Hepimiz biliyoruz temiz suya erişim temel bir hak. Ama herkesin gerçekten güvenli suya erişip erişmediğini nasıl anlarız? Özellikle de hani suyun musluktan akmadığı yerlerde. Küresel bir hedef var, evet, sürdürülebilir kalkınma amacı altı nokta bir. Ama ilerlemeyi ölçmek e, oldukça karmaşık. Bugün sizin için incelediğimiz kaynak tam da bu noktaya dokunuyor. Malawi'de yapılmış bilimsel bir çalışma. Çalışma şunu karşılaştırıyor. İnsanların su erişimi hakkında anlattıkları, ne kadar yürüdükleri, ne kadar bekledikleri, su temiz mi değil mi algıları ve diğer yanda şey, objektif ölçümler, G P S gibi, su testleri gibi.
Aynen öyle. Bu çalışmaya daha yakından bakınca şunu görüyoruz. İnsanların kendi ifadeleri ne kadar güvenilir ve bu hayati konuyu daha iyi anlamak için hangi alternatif yöntemler var? Biraz bu verilerin ardına bakacağız sizin için.
Harika. O zaman başlayalım isterseniz. Sanırım en dikkat çekici bulgulardan biri, insanların su almak için harcadıklarını söyledikleri zamanla e, gerçek ölçümler arasındaki büyük fark. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Katılımcıların bildirdiği o tek yön toplama süresi var ya, bekleme süresi hariç. İşte o süreyle mesela G P S ile ölçülen mesafe ya da kronometre ile tutulan yürüme süresi arasında hani oldukça zayıf bir ilişki bulunmuş.
Zayıf derken?
Yani mesela G P S mesafesiyle korelasyon katsayısı sadece sıfır nokta yirmi sekiz gibi bir şey çıkmış. Çok düşük. Ama ilginç bir şekilde G P S'in ölçtüğü o kuş uçuşu mesafe, yani Öklit mesafesi, hem gözlemcinin tahmin ettiği mesafeyle hem de kaydedilen yürüme süresiyle daha güçlü bir ilişki gösteriyor.
Anladım. Yani G P S gibi daha objektif ölçümler, insanların şu kadar sürdü demesinden daha güvenilir bir erişim göstergesi olabilir.
Aynen öyle. Kendi kendine bildirilen süre en az güvenilir gösterge gibi duruyor bu tabloda.
Bir de işin içine kuyrukta bekleme süresi giriyor sanırım. O da işleri karıştırıyor anlaşılan.
Hem de nasıl? Çalışmada öyle durumlar var ki insanlar kuyrukta bekledikleri süreyi toplam yolculuk süresinden bile daha uzun bildirmişler.
Bu biraz garip değil mi?
Evet, bu biraz kafa karıştırıcı. Muhtemelen insanlar yürüme süresiyle bekleme süresini tam ayırt edemiyor. Belki de bu süreleri ayrı ayrı sormak hani daha doğru sonuç verebilir.
Peki ya suyun kalitesi? Orada durum nasıl? İnsanların suyu güvenli bulmasıyla laboratuvar test sonuçları ne kadar örtüşüyor?
Hah, işte burası gerçekten ilginçleşiyor. İnsanların algısı suyun alındığı kaynaktaki mikrobiyal kaliteyle, yani oradaki temizlikle anlamlı bir ilişki gösteriyor. İstatistiksel olarak anlamlı.
Yani kaynak temizse insanlar genelde bunu fark edebiliyor.
Evet, aşağı yukarı öyle ama işin rengi su eve gelip bardağa konduğunda değişiyor.
Orada yani bardaktaki suyun kalitesiyle insanların algısı arasında anlamlı bir ilişki yok.
Ciddi misiniz?
Evet, hatta hanelerin çoğu, yüzde altmış dördü bardaktaki suyun kalitesini ölçülen E. coli seviyelerine göre olduğundan daha iyi, daha güvenli sanıyor. Ki E. coli biliyorsunuz önemli bir kirlilik göstergesi.
Bu çok önemli bir nokta. Demek ki asıl risk kaynakta değil de suyu eve getirirken veya saklarken ortaya çıkıyor ve insanlar bunun pek farkında değil.
Aynen öyle görünüyor.
Peki bu durumda suyu arıtıyorlar mı madem böyle bir risk var?
Çok azı. Sadece yüzde dokuzluk bir kesim arıttığını söylüyor. Çoğunluk yani yüzde seksen beşi suyu zaten temiz gördüğü için gerek duymadığını belirtmiş. Bu da algılarıyla tutarlı tabii.
Ama gerçekle pek değil anlaşılan.
Maalesef değil. Ee, bir de maliyetten bahseden küçük bir grup var, yüzde on üç kadar. Yani algı davranışları etkiliyor ama gerçek riskle her zaman uyuşmuyor.
Anlaşıldı. Peki ya toplanan su miktarı? Orada da benzer bir durum var mı? İnsanların beyanlarıyla hesaplamalar arasında fark var mı?
Var, evet. Hanelerin doğrudan günde şu kadar litre kullanıyoruz dediği miktar ortalama yüz seksen altı litre civarı. Ama günde şu kadar sefer gidiliyor, her seferinde de bu kadar getiriliyor diye hesaplayınca çıkan miktar ortalama üç yüz otuz üç litre. Arada ciddi bir fark var.
Neredeyse iki katı.
Evet ve bu fark istatistiksel olarak anlamlı. Hesaplanan miktarın yüksek çıkmasının bir sebebi muhtemelen bazı aşırı ya da hatalı bildirimler. Mesela günde seksen kere su taşımak gibi hani pek olası olmayan beyanlar var arada.
Anlıyorum. Yani miktarı da sadece sorarak doğru ölçmek zor.
Aynen öyle. Bu da kendi kendine bildirimin zorluklarından biri.
Peki tüm bu bulguları bir araya getirirsek ne sonuç çıkıyor? Bu detaylı inceleme bize ne gösteriyor?
Şunu net olarak gösteriyor. İnsanların kendi bildirimleri, özellikle su toplama süresi ve en önemlisi evdeki kullanım noktasındaki su kalitesi gibi konularda yanıltıcı olabilir. Miktar konusunda da soru işaretleri var gördüğümüz gibi.
Demek ki sadece sormak yetmiyor.
Yetmiyor maalesef. G P S tabanlı mesafe ölçümleri veya doğrudan su kalitesi testleri gibi objektif yöntemler, e, su erişiminin gerçek durumunu anlamak için çok daha doğru veriler sağlıyor. Bir de şunu gördük. İnsanların su kalitesi algısı evet önemli ama bu algı genellikle kaynaktaki kaliteye dayanıyor. Evdeki son tüketim noktasındaki riski yani taşıma ve depolama sırasındaki kirlenmeyi pek yansıtmıyor olabilir.
Bu sizin için neden önemli peki? Neden bu kadar detaya giriyoruz?
Çünkü doğru ölçemezsek sorunu doğru anlayamayız, sorunu doğru anlamazsak da kaynakları doğru yere yönlendiremeyiz, etkili müdahale tasarlayamayız ve o hepimizin istediği herkes için güvenli su hedefi biraz hayal olarak kalır.
Yani mesele sadece yakında bir kaynak olması değil.
Kesinlikle değil. Mesele insanların gerçekte ne kadar zaman harcadığı, gerçekte ne kalitede su içtiği ve gerçekte ne kadar suya erişebildiği, bunları doğru bilmemiz lazım.
Çok net anlattınız.
Ve belki de üzerinde düşünmeniz gereken bir soru bırakalım size. Çalışma bize kirlenmenin genellikle su kaynaktan alındıktan sonra olduğunu gösteriyor. Peki bu güvenli kaynakla içme bardağı arasındaki kalite düşüşüne en çok hangi görünmeyen faktörler, hangi gündelik taşıma ya da saklama alışkanlıkları sebep oluyor olabilir ve bunlar sadece kaynağı iyileştirmenin ötesinde nasıl ele alınabilir?